En çok makarnayı hanginiz yiyor?
Ben ben hala bakayım.
Oo, beş tane birden yedi Utku Hamza.
Hmm.
Boğulursun anneciğim. Ne kadar çok koydu Utku Hamza ağzına, boğulacak. Hani Buğlem kaç tane koydu? Ağzında var mı Buğlem senin? Bakayım, Utku Hamza'nın tabağı azalmış. Utku Hamza kazanıyor. Yemek yeme yarışını Utku Hamza kazanıyor.
Hayır bak kadar.
Hadi bakalım kim kazanacak, göreceğim ben.
Ben hep olurum makarnayı. Emine götürdüm.
Tamam, onu ben alırım oradan. Tamam bırak teyzeciğim, onu ben alırım peçeteyle. Oo, Utku Hamza yedi bile. Ağzını doldurdu.
Ay düştü bir tane de.
Güzel batır teyzeciğim. Sen döke döke bitireceğim makarnayı. Yiye yiye bitirmen lazım.
Böyle. Ben ben istiyorum. Ben her her.
Hepsini yiyecek mi oğlum? Aferin. Başka da yiyeceksin mi?
Hmm.
Hı?
Hmm.
Utku Hamza'nın makarnası çok az kalmış. Utku Hamza yemiş. Oo, oğlum boğulursun ama.
Hmm. Çok mu?
Çok, evet. Aferin sana bebeğim.
Hmm.
Buğlem hadi sen de ye bak, Utku Hamza'nın makarnası çok az kaldı. Batır da ye teyzeciğim, öyle dökülüyor. Batır da ye. Çatalına batırırsan daha rahat yersin makarnalarını teyzeciğim.
Ben çok merak ediyorum galiba.
Evet, hem daha çok yer hem daha rahat yer, dökülmez değil mi oğlum?
Böyle ben çok yapıyorum.
Oo, Utku Hamza bitiriyor. Tamam ben alırım anneciğim, oradan alma, dursun oradaki. Ben onu alırım oradan.
Ama ben tabaktan ayırıyorum.
Evet, tabaktan alabilirsin. Hadi hadi Buğlem, hadi çok yavaş yiyorsun. Utku Hamza'nın makarnası bitti bile. Evet. Aferin size. Yemek yemeyi sevmeyen çocuklar birbirlerini görünce nasıl da yiyorlar bakalım.
Bu benim miydi?
Evet anneciğim, o senin, öbürkü Buğlem'in. Evet.
Bir, üç.